Test ediliyor. İşte bakanlık sürece ilişkin son durumu paylaştı. Hemen ayrıntıları alacağız. Züleyha Cebeci bizi bekliyor.
Çin'in Sinovac aşısı otuz Aralık'ta Türkiye'ye geldi. Aşılar ilk aşamada Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı İlaç ve Aşı depolarına yerleştirildi. Ardından aynı gün aşılardan rastgele numuneler alındı ve o numuneler Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu laboratuvarına gönderildi. Numuneler tüm dünyada uygulanan rutin kalite kontrol süreçlerine uygun bir şekilde şu anda analiz ediliyor. Aşının kalitesi, etkinliği ve güvenilirliği denetleniyor. Yine aynı şekilde formülasyon yapısının değişip değişmediği de bu analizlerle kontrolden geçiyor. Aşıların test süreci yaklaşık on dört gün, en az on dört gün sürecek. Aşı üretimden gelen özelliklerini koruyor mu, beklenildiği etkiye sahip olacak mı ve güvenli mi? İşte bu analizler neticesinde tespit edilmiş olacak. Eğer Sağlık Bakanlığı da acil kullanım onayı verirse Türkiye'de aşılama süreci başlayacak. İlk aşamada sağlık çalışanları, huzur evinde kalanlar, yine altmış beş yaş üzerinde kronik hastalığı olanların aşılanması bekleniyor. Aşı yirmi sekiz gün arayla iki doz halinde yapılacak. Sağlık merkezlerinde büyük çoğunlukla aşılama yapılacak. Yine kamu, özel ve üniversite hastanelerinde de aşılama uygulamaları olacak diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.
Efendim, Aralık ayı işsizlik ve kısa çalışma ödemeleri başladı. Ödemeler banka hesapları üzerinden yapılacak. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk ödemelerin bugün yapılacağını belirtti. Selçuk ödemelerin banka hesaplarına yatırılacağını, İ B A N bilgileri bulunmayan vatandaşlara ise P T T üzerinden ödeme yapılacağını hatırlattı. Koronavirüs nedeniyle zorlayıcı sebepten kaynaklanan kısa çalışma uygulaması için yeni başvurular bir Aralık'ta başladı. Başvurular otuz bir Ocak iki bin yirmi bire kadar yapılabilecek.